Sen neden vazgeçtin? Sen delirdin yoksa?
Sana düğün yok. Nikah yeter demiştim ya.
Tamam işte. Düğün yok yani nikah.
Ya işte ondan vazgeçtim. Tamam. Eğer senle biz evleniyorsak kuru nikahla olmaz. Sana öyle bir düğün yapacağım ki. Öyle bir düğün yapacağım ki sana. Bütün İstanbul duyacak. Para saçacağım. İstanbul'un en güzel mekanına. Ha? En güzel yerini tutacağım sana, tamam mı? Evet, evet. Sana düğün yapacağım. <laughs> Var ya, düğünün kralı var. Gel, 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 gel. En güzel düğün, en güzel düğün, en güzel düğün. <laughs> Mahalleli hava davetiyeleri. Kayık yapın, uçak yapın. Ne yapıyorsanız yapın, yırtın atın. Hepsi hükümsüzdür. Öyle bir düğün yapacağım ki, anlı şanlı bir düğün yapacağım.
Ali gir içeri.
Anlı şanlı bir düğün yapacağım.
Ayıp herkese gir içeri.
kırk gün, kırk gün, kırk gece sürecek. Göreceksiniz. kırk gün, kırk gece sürecek. Ali Akarsu kimmiş? Hepiniz göreceksiniz ulan. Göreceksiniz. Anladınız mı ulan? Anladınız mı ulan?
Gir içeri.
Ha?
Ali lütfen.
Ha?
Gir içeri lütfen. Gir içeri. Gir gir. Ali.
Ne yani? <laughs>
Hı?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. <laughs>
Vay, aynı anda söyledik.
Seni çok seviyorum.
İyiymiş.
Evet.
Nasıl?
Nikah davetiyesi.
Ali ile o kadının mı?
Evet.
Günaydın. Günaydın. Sultanım kahvaltısı geldi.
Ben Sultan.
Evet, sensin sultan.
Wow.
Hadi bakalım kahvaltını et. Sonra dışarı çıkacağız.
Nereye?
Alışverişe gideceğiz. Sana gelinlik alacağız. Bana damatlık alacağız. Yeni davetiyeler bastıracağız. Düğün yeri bakacağız.
Ay, ben çok mutlu.
Bir de yeni davetli listesi hazırla, tamam mı? Hollanda'da ne kadar akraban varsa, arkadaşın varsa hepsini çağır. Çok kalabalık olsun.
Ben um, Hollanda'dan kimse çağırmayacak. Ben artık burada yeni bir hayat başlıyor Türkiye'de. Hı? Benim her şeyim artık sen Ali. Başka kimse istemiyorum ben.
Annen baban?
Bizim yok. Ben haber verdi onlara.
Peki tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.